Değerli basın mensupları, sizleri ve sesimizin ulaştığı tüm vatandaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü basın toplantımızda mülakatla ilgili tartışmalar, taşeron işçilerin kadro sorunu, Fas depremi ve Libya'daki sel felaketi ve Adıyaman ilinin sorunlarını inşallah konuşacağız. Değerli basın mensupları, mülakatla ilgili, ilgili tartışmalar devam ediyor. Kamuya personel alımlarında uygulanan mülakat sistemiyle ilgili tartışmalar gündemden düşmüyor. Seçimden önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuyla ilgili açıklaması dikkatleri mülakatın, mülakatın ne zaman kaldırılacağına çevirmiş iken, Milli Eğitim Bakanı'nın yapılacak yeni düzenlemeyle mülakatın devam edeceğini beyan etmesi öğretmen adaylarında bir takım endişelere neden oldu. Bütün memur adaylarını ve dolayısıyla milletimizi ilgilendiren böylesine hassas bir meselede mutlak surette hakkaniyet ve liyakat ilkelerine göre hareket edilmelidir. Hiçbir endişeye mahal bırakmayacak şekilde insan haklarına ve adalete uygun bir düzenleme yapılmalıdır. Değerli basın mensupları, bir diğer sorun taşeron işçilerin kadro sorunu. Kamu iktisadi teşebbüslerinde çalışan taşeron işçilerin sorunları devam etmektedir. iki bin on yedi yılında kamu iktisadi teşebbüslerinde çalıştırılan sekiz yüz binden fazla taşeron işçisi kadroya alınmıştı. Ancak kapsam dışında tutulacak yaklaşık doksan bin civarındaki taşeron işçinin kadroya geçme talebi devam etmektedir. Geçen süre zarfında söz konusu işçilerin kadro sorunu henüz çözüme kavuşturulmadı. Hali hazırda doksan bine yakın taşeron işçi kadroya geçmeyi beklemektedir. Kadrolu işçilerle aynı işi yapan taşeron işçilerin kadro sorunu daha fazla geciktirilmeden çözüme kavuşturulmalıdır. Kamuda çalışan tüm işçilere iş güvencesi sağlanmalı, eşit işe eşit ücret ve eşit özlük hakları prensibine aykırı olan farklı personel rejimi uygulamasına artık son verilmelidir.
Kıymetli basın mensupları, son günlerde seçim bölgem olan Mersin'le birlikte Adana, Osmaniye, Adıyaman, Malatya, Diyarbakır, Bingöl ve Elâzığ il merkezleriyle bu illere bağlı bazı ilçeleri ve köyleri ziyaret ederek halkımızın sorun ve sıkıntılarını dinledik. Özellikle depremi yaşayan illerimizde çözülmeyi bekleyen sorun ve sıkıntılar vatandaşlarımızı mağdur etmektedir. Depremin büyük bir yıkıma yol açtığı Adıyaman'da vatandaşın konut, yıkım ve teslimatla ilgili bir belirsizlik içinde olduğunu gözlemledik. Adıyamanlı vatandaşlar deprem konutlarının teslim tarihi hakkında herhangi bir bilgiye sahip değildirler. Ve yine evleri yıkılan veya ağır hasarlı olan vatandaşlarımız da kendi arsalarında ev yapmak istediklerinde bunu nasıl yapacaklarına dair yeterli bir malumata sahip değiller. Halkın süreçle ilgili tatmin edici bir şekilde bilgilendirilmemesi, belirsizliğe ve vatandaşların geleceğe dair olan ümitlerini zedelemeye neden olmaktadır. Yetkililer depremzede halkımızı şeffaf bir şekilde bilgilendirmeli ve bu tıkanıklıkların çözümü için yoğun bir mesai harcamalıdırlar. Depremden etkilenen vatandaşlarımız için yapılan konutların en kısa zamanda tamamlanması sağlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, Adıyaman'ımız altı Şubat depreminde en büyük yıkım yaşayan şehirlerimizin başında geliyor. Bu nedenle Adıyaman genelinde yaşanan bazı sorunlara özellikle dikkat çekmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın Kahramanmaraş ve Hatay depremleri raporuna göre depremden etkilenen on bir ilde toplam beş milyon altı yüz kırk dokuz bin üç yüz on yedi konut bulunuyordu. Bu konutların bir milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin üç yüz on üçü hasar aldı. Konut anlamında depremden en çok zarar gören illerin oransal sıralamasında ilk sırada Adıyaman bulunuyor. Adıyaman'da konutların yüzde altmış sekiz nokta birinde hasar tespit edildi.
Adıyaman'daki konteyner kentlerde altmış bin civarında vatandaşımız kalıyor. Ancak konteyner kentlerde su ve kanalizasyon sorunu maalesef sona ermiş değil. Bu sorunlarla birlikte vatandaşın sağlığı da tehdit altındadır. Altyapının çöktüğü bu yerlerde su baskınlarının insan hayatına mal olabileceği gerçeği göz ardı edilmeden konteyner kentlerdeki sorunlar giderilmelidir. Barınma alanlarında halk sağlığını tehdit edecek düzeye ulaşan hijyen sorunu çözülmeli, hijyen konusunda üst düzey bir duyarlılık geliştirilmelidir. Samsat ilçesinde yaptığımız ziyarette iki bin on yedi yılındaki depremden sonra kendilerine verilen konutların çatıları yapılmadığından damlarda akma olduğu, olduğu, Kızılöz köyünde ise evlerin yapımı için temel atıldığı ancak halen inşaata başlanmadığı tarafımıza iletildi. Kıymetli basın mensupları, deprem sonrasında tüm Türkiye'de yaşanan kiralık ev sorunu Adıyaman'ın da ana gündem maddesi. Adıyaman'da bazı vatandaşlar kiralarını ödeyemedikleri için konteyner kentlere taşınmıştır. Asgari ücretin on bir bin dört yüz T L olduğu bir ortamda on bin T L'ye ulaşan kira ücretlerini vatandaş ödeyememektedir. Hükümet deprem bölgesindeki dar gelirliği, asgari ücretliği koruyacak adımlar atmalıdır. Değerli arkadaşlar, Adıyaman'daki sorunlardan biri de evlerin hasar tespit sürecindeki yapılan raporlamadır. Depremin ilk günlerinden hızlı bir şekilde ekipler harekete geçmiş ve evlerin hasar durumu ön tespitle raporlaştırılmıştır. Sonrasında itiraz süreciyle bazı yapılar için tekrar tespit yapılmış, ancak bazı tespitlerde yine hatalar tekrarlanmıştır. Bu hataların bir kısmı tespit heyetinden, bir kısmı da vatandaştan kaynaklanmıştır. Hasar tespit için başvuru ve itiraz süresi bitmiş olan yirmi bin dört yüz elli konut için yıkım kararı verilmiştir. Ne var ki yıkım kararı verilen bu bina sahiplerinin yüzde yirmi beşi hasar tespit süresine itiraz etmiş ve mahkemeye başvurmuştur. Yani Adıyaman'da binası için yıkım kararı verilen her dört Adıyamanlı'dan biri sürece itiraz etmiştir. Hasar tespitle ilgili şikayetler mutlaka dikkate alınmalıdır. Bu konuda vatandaşı rahatlatacak ve tatmin edecek şekilde bilgilendirme yapılmalıdır.
Kıymetli basın mensupları, Adıyaman'ın bir diğer sorunu da köy evleri için planlama hataları sorunudur. Köy evleri yapılırken köy hayatının standartları göz önünde bulundurulmalıdır. Evler yapılırken yanlarına köyün vazgeçilmezi olan hayvan barınağı yapılmadığından sıkıntılar meydana gelmektedir. Yapılan köy evlerinin yanına ahır, ağıl ve barınak yapılmalıdır. Değerli arkadaşlar, Adıyaman'ın Gerger ilçesine yaptığımız ziyarette ise çarşı merkezinin sıkıntılı durumda olduğuna şahit olduk. Yollar toz toprak içinde olan Gerger esnafı iki yıldır çarşı merkezinde alt ve üst yapının bitirilmediğinden şikayetçi. Gerger ilçe hastanesinde alanında uzman doktor sıkıntısı var. Dahiliye, çocuk ve kadın doğum uzmanı doktorlarına ihtiyaç var. Doğurganlığın oldukça yüksek olduğu bu ilçemizde doğum uzmanının olmaması büyük bir eksiklik. Gerger ilçemizde ziyaret ettiğimiz köylerden Drakso köyünde yol sorunu, Tillo köyünde içme suyu ve ulaşım sıkıntısı, Sengeto köyünde ulaşım ve su sorunu yaşanmaktadır. Bazik mezrasında ise kanalizasyon altyapısı hala kurulmamış durumdadır. Bu sorunların iki bin yirmi üç yılında hala yaşanıyor olması kabul edilemez. Ve bu sorunların bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor.